Katırın, ben yürürken çoğu zaman yüzü koyun düşüyorum, sen ise pek az düşüyorsun diye deveye şikayette bulunması. Katır deveye, ey güzel yoldaş dedi, yokuş olsun, iniş olsun, en dar yolda bile güzelce gidiyorsun. Hiç düşüp kapaklanmıyorsun. Ben ise yolunu şaşırmış kimseler gibi tepe taklak oluyorum. Yol ister kuru olsun, ister çamurlu olsun. Ben her zaman yüzü koyun düşüyorum. Bunun sebebinin ne olduğunu anlat da ben de nasıl yaşamam gerektiğini öğrenmiş olayım. Deve, benim gözüm senin gözünden daha parlaktır dedi. Bundan başka bir de ben yüksek yerden bakmadayım. Yüksek bir dağa çıkınca oradan patikanın sonunu rahatça görürüm. Cenab-ı Hak gözüme bütün yolların iniş ve çıkışını gösterir. Ben her adımı görerek atarım. Onun için sürçmekten, düşmekten kurtulurum. Sen ise 3 adımdan ötesini göremezsin. Daneyi görürsün de tuzağı göremezsin. Bir yere konmakta, oturmakta, inmekte, yürümekte. Kör bir adamla gören bir adam bir olur mu?